Aferin. Her attığını isabet ettiriyorsun. Hayli ilerleme kaydetmişsin.
Kılıçla da çok ilerleme kaydettim hünkârım. İsterseniz gösterebilirim.
Bu gayretin takdire şayan. Lakin iyi bir savaşçı, iyi bir kumandan olmak istiyorsan evvela irfan sahibi olman icap eder. Budin sarayından muazzam kitaplar getiriliyor. Yakında burada olacaklar. Okuyup kendini yetiştirmelisin.
İbrahim Paşa gibi İtalyanca da bilmek istiyorum. O zaman yabancı dilde yazılmış kitapları da okuyabilirim.
İbrahim Paşa ile konuş o vakit. Zira ondan iyi hoca bulamazsın.
Hünkârım.
Mahidevran şehzademiz her attığını vuran iyi bir okçu olmuş. Ziyadesiyle ilerleme kaydetmiş. Mustafa'mla yemek yiyeceğiz. Bize eşlik edersin.
Nasıl arzu ederseniz hünkârım.
Kılıç hocam diyor ki artık at üstüne dövüş çalışmaya başlayacakmışız. Söz verdiniz bana. Bir dahaki sefere çıkarken ben de geleceğim. Ve zalim bir savaşçı olacağım.
Senin azmini takdir ediyorum Mustafa'm. Lakin zalim bir savaşçı olmaktan daha mühimi adil bir savaşçı olmaktır. Sana bahsettiğim kitaplar Budin'den geldi. Cuma selamından sonra birlikte gider inceleriz.
Kafirin dilini nasıl anlarım hünkârım?
İbrahim Paşa sana yardımcı olur. Arapça ve Farsçayı nasıl öğrendiysen İtalyanca ve Latinceyi de öğreneceksin. Mustafa haydi odana. Geç oldu. Annenle konuşacaklarım var. Mahidevran, Mustafa ile alakandan çok memnunum. Bir şehzade olarak yetişmesinde payın büyük olacaktır.
Elimden geleni yapıyorum hünkârım. Takdirinize mazhar olmak şerefini ömrümce taşıyacağım.
Seninle konuşmak istediğim mevzuya gelince,
Sizi dinliyorum hünkârım.
bir haseki ve bir şehzade annesi olarak istediğin mevkide, istediğin evsafta hayırda bulunabilmen için sana yüklüce bir harçlık ayırdım.
Beni ihya ettiniz hünkârım. Sayenizde sayısız dua alacağım. Sanki cenneti serdiniz ayaklarımın altına. Allah sizden razı olsun.
Ben gidiyorum. Allah rahatlık versin.